Bugün sizlerle birlikte Roblox'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Hero Players oynuyoruz arkadaşlar. Bu ne oyunu? Buradan süper kahramanlarımızı seçiyoruz. Aşağıda savaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki tüm kahramanları sırasıyla deneyeceğiz arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önce dirleğimden biliyorum. Hop uç şöyle, lan bu değildi. Hadi bay. Uçuyorum arkadaşlar. Hop Süpermen don. Hoppa donarsın. Çat. Can bas lan. Can bas, öleceğim. Şöyle lazerleyelim biraz. Gideceğim, donduracağım. Kimi dondurayım? Şu Ahmet'i dondurayım. Olan ölüyorum. Oh kaçtım. Süpermen bana biraz sıkıntı yaptı arkadaşlar. Hop durdum. Ay dur, yanlış bas. Olamaz. Can bas. Sıkıntı, çok sıkıntı. Ulan insana Süpermen aşağı. Eh, Süpermen atacağımı sıkaladım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ay ölüyordum. Çat. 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 Can bas. Uçma dalışı. Ne haber? Şimdi arkadaşlar patlatmaz mıyım ben yumruğu? Gelin ulan buraya. Önce donma. Bozkurt önce sen bir don. Sonra ben şunla şunla çakayım sana. Ulan örümcek adam herhalde bunun dostu mudur nedir? Bana çakıyor örümcek adam, ben ona çakıyorum diye. Çakıl örümcek. O canı da azmış, ben bunu alırım. Yürü. Gel lan. Şu canı fazlayı alayım ben. Canı azı haksızlık olmasın. Hop dondu. Ulan öldürecek eşekler beni. Ulan sen sen tırmanıyorsan ben de uçuyorum ulan. Ne artistlik yapıyorsun ha?
Arkadaşlar ben bu oyunu kuzenimle oynadım. Flash'la ağzını burnunu kırdım. Cidden kırdım bu arada. Flash Flash V S S atıyorduk. Yendim onu. Şuradalar. Ulan gitmiyor. Şöyle atsam. Heh, tuttu. Daha doğrusu gitti. Tutmadı. Şuraya atayım. Ulan tutmuyor ya, gidiyorum ben. Hop havalı hamle. Şuradaki flash'e takayım ben. Flash. Ayo Süpermen'miş. Aa çıktı oyundan çakal. Tam silahlarımı kuşandım çıktı. Çakıyorum Thor'a bir tane. Boom. Thor tasdik oldu. Örümcek adam benim. Gel buraya. Fuo. Çot. Ulan örümcek yürü git. Yok bu Flash'mış. Yok Deadpool. Ulan roket atar ne arıyor sende Deadpool. Arkadaşlar bu oyunun linkini açıklamalara koyacağım. Şöyle yukarılara gidek de. Hoppa. Bakın hemen aşağı attı. Çat. Adamlara böyle trolleyebiliriz. Çat. Deadpool bay bay. Çat. Oha, iki attı Deadpool. Şimdi Flash'ta arkadaşlar. Koş lan. Geliyorum. Çat. Atamadım. Çat. Bir kişi gitti. Al bu iki. İki kişiyi nakaltladık. Şurada birileri var. Çat. Koyduk ona da. Vurduk buna da. Abi öleceğim öleceğim. Obo güzel bir patlama. Çat. Ulan tutturamadık ya. Gel gel. Sen kaşındın. Ulan dondum. Ulan tüm hızım boşa gitti be. Gel buraya. Heh. Hızımı boşa harcatmak neymiş görürsün işte böyle. Gel ulan. Al şunu. Al şunu da. Al şunu da. Of arkadaşlar Flash'ta. Ulan Iron Man var ya. O zırhlı hasar almıyorsun. Çat. Şimdi benim de kalkan var ulan. Sizde kalkan var da bizde yok mu? Hop şunu da çaktım. Çak şunu. İstediğini alamıyorsun. O sıkıntı. Ölüm. Ama bayağı kill aldım arkadaşlar. O Hulk. Hulk'a hiç dönüşmedim.
Oo, güzelmiş. Çat çat. Gel ulan, stoplayacağım seni. Gel. Çat. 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 Ulan öldün mü? Hop upgrade. Of, bir zıplamışım. Abo. Asıl güç buymuş. Ben de bunu arıyordum. Çat. Aa, bu da buydu. Bu eşek de buydu. O Iron Man biraz yavaş. Çat. Bununla vururum ben de. Ulan Iron Man taşıma. Gel buraya. Sana taktım kafayı. Upgrade. Of. Bekleyin ulan, bekleyin. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bekleyin siz. Şunu çektim. Vur. Vurdur. Şimdi buna bas. Bas bunu. Sonra bunu bas. Çat. Ulan Deadpool, Hulk'a roket mi işler? Arkadaşlar vallahi bu oyun çok iyi. Ben size tavsiye ederim. Mükemmel ötesi dayak edersiniz adamları. Öldürün ulan şunları. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden oynadım. Dino diye bir adam çıktı karşımıza. Aynı Süpermen'i çarpmış bir tane. Ulan adamı kuzenimle yarım saatte zor öldürdük. Yeşil fener. Gel ulan, sen kime sıkıyorsun? Ulan yeşil fenerle bu kadar hızlı ölmem. Hadi bay. Çat kafasına çaktım. Ben biraz uçacağım. Her karakterinde uçma gücü var be. Şunu al. Zincirledim mi seni? Ulan zincirleyemedim. Gel şunu ye. Gel ulan gel. Çekiçle. Şöyle çakalım biraz da. Ulan adam oyundan çıktı. Ya öldü ya oyundan çıktı. Gel buraya. Gel şu çekici de ye. Ölmek bizim için aslında birazcık da iyi oluyor. Çünkü yeni karakterler var. Çat. Of, zincirledim. Zincirledim. Ulan ben yürü git. Ulan Iron Man'de güç mü var? Aa, ışınlıyorum sanırım arkadaşlar eşeği.
Ulan önden sıkıyor. Yürü. Yerime sabitliyor eşek beni. Çat. Gel ulan. Gel. Oha kaçtı. Şunu at şuraya. Yeşil fener yüzü. Yeşil fenerle uğraşmayacaksın ulan. Oy Hulk gelmiş arkadan, görmedim. Hulk abi. Çat. Avo. Bizim işimiz zor gibi. Of ne yaptım be ben. Yürü git. Çat. Arkadaşlar ölsem mi ne? Şunu al, şunu tut oraya. Ulan yapışsaydı var ya. Abi yok, yapamıyorum ben onu. Nereye uçuyorsun? Uçalım biraz da. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Şuraya gel. Şunu bas kafalarına. Şunu da Hulk abiye sıktık mı Hulk abinin işi bitti. Ulan Hulk abinin işi niye bitmedi? Heh tamam. Şimdi bitti. Kanka. Oha. Büyümesini hiç beklemiyordum. Şöyle gel ben sana biraz vurayım. Biraz şununla kafana indireyim. Arkadaşlar böyle de. Çünkü daha yeni karakterler de var. Onları da denemeliyiz. Ulan öldürsene beni. Öldürün ulan beni. Hah. Öldür kanka. Öldür öldür öldür. Ulan beni öldürsene de. Abi ölemiyoruz. Neyse reset çekek. Hah tamam. Şimdi Thor. Gel bakayım. Thor'la oynamıştım. Thor güzel. Şöyle uçalım. Şöyle şunu basalım çünkü adam yok. Şöyle bununla kafalarını indireceğim var ya. Ne? Biri geldi de. Ulan eşek buraya gelsin. Aba bak trade'miş. Yıldırım mıldırım geliyor bana. Adam topluluğu burada. Selamun aleyküm. Çat. Geldim ulan Thor'un güçleri. Ulan dondurdu beni. Ulan tekmeyi çekeceğim, çekemiyorum. Bir daha donmayacağım ulan. Bir daha donarsam ne olayım? Al ulan şunu da. Al şunu. Al şu yıldırımlı çekici. Hoppo. Ulan çakal küçüldü. Şimdi de büyüdü.
Biraz uçalım. Şöyle döne döne de vuralım. Ben öleceğim. Aa, iki kişiyi aldım. Şöyle. Heh, biri geldi. Çok. Adamı geldiğine pişman edeceğim. Öldü. Gel buraya. Gel gel. Gel. Acıyacağım gel. Çok. Çok. Ulan adam takıldı ya. Bir ay nereye gitti be Deadpool? Deadpool kaçtı korkak. Çok. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel. Gel. Pislik. Gel buraya. Sen beni ne sanıyorsun lan? Ulan yerime sabitlediler ya beni. Heh. Yerime sabitlendim bir an. Gel. Sen kime saldırıyorsun ha? Sen kime saldırıyorsun? Sen kime saldırdığını sanıyorsun? Ha? Öldün. Gel buraya sen de. Öldük. Şimdi yeni karakter. Şimdi Thor'u denemiştik değil mi? Örümcek Adam'da. Şöyle uçalım iki dakika. Hoppa. Buradan şu çatıya. Hop. Şuradan şuraya. Az vakti. Hoppa. Sen sabitlensene şuraya. Aferin. Şöyle uçalım. Şöyle zıplayalım. Çakalım. Arkadaşlar bu örümcek adamı hafife almayın. Abi bu ne be? Minnacık. Hop. Şuna zıplayalım. Kaptan Amerika dursana şurada. Hop. Bu. Ulan ne yaptım? Arkadaşlar yerin dibine girdim. Aa. O. Ulan yerin dibine girdim ve öldüm. Garip. Neyse Batman'de sıra. Bunların çoğunu denemedim zaten. Uç şuraya. Hoppa. Bununla uçuyoruz. Batman'in uçma yeteneği de yavaş ya. O sıkıntı. Yavaş olmasa Batman mükemmel. Bir de sadece normal teknolojik silahlar kullanıyor. Ha yok, bu yakıncıymış. Bu ne? Ay, mini drone. Patlatmalık. Şöyle dükkanı ağzının üstüne patlatacağım. Gel ulan. Gel gel gel. Şurada patlatırım. Çok. Ulan patlat. Aa, ışınlanmaya yarıyormuş bu. Flash görmeyin ulan siz beni.
Şöyle şuna doğru çarptım kendimi. Gel lan. Sabitlendin. Kör oldun. Bumeranglandın. Yıldırım of. Ama arkadaşlar cidden Batman'i kimse yenemezmiş. Çat. Ulan biz bunları kullanmalıymışız ya. Abo sen kimi durdurduğunu sanıyorsun? Abo flash kör oldum. Neyse biraz uçayım. Şimdi arkadaşlar. Ulan zıplamasaydı. Çat. Abi havadan çatacaktım ya. Çatamadım. Düz gidiyormuş sanırım bu. Al sana flash. Abi ben de kör oldum ya. Al bakayım sana şunu. Al şunu. O bayağı vuruyormuş. Al şunu sen. Of. Al şu flash'ı. Resetimi çekeyim. <laughs> Flash bana boşa harcadı. O Iron Man en sevdiklerimden biri. Uç şöyle. Şöyle bırak şunu. Tamam. Abi ama bu çok güçlü arkadaşlar. Bunu küçümsemeyin. Hop şu kalkanı baş. Şöyle roketler. Şöyle el ışını. Şöyle patlama. Şöyle de patlama. Şöyle bir de patlama. Of arkadaşlar bu Iron Man'i cidden küçümsemeyin. Sizi yakar diyeyim. Eğer bu oyunda Iron Man'li birini görürseniz kaçın. Gerçek diyorum kaçın. Yürü. Çarptım bir tane. Kalkanımı basayım da bana beş olmasın. Şöyle lazer diyorum. Lazer pek de bir işe yaramıyor ama yine kullanılır. Flash hadi sana bay bay. Lan flash'e tutturamıyorum. Heh. İti sıktık Allah'tan. Hop. Sıkar mıyım? Of evet. Şimdi birilerini arama vakti derken onlar beni buldu. Çat. Ulan dur. Ulan götünden götünden yatıyorum ama bir şey olmadı. Şöyle alev. Ulan ben alev o şey buz. Kalkanımı bastım. Tamam. Arkadaşlar eğer kalkanı bastıysanız size bir bok yapamıyorlar. Değil. Neyse resetimizi çekek, bunda fazla kaldık. Ulan cesedime basmayın. Kara panter. Geldim ulan. Görünmezlik. Hop görünmezliğim.
Gel buraya. Çat. Ulan tutmadı. Hoppa, çarptım yerine. Gel buraya, gel. Gel, yiyorsa gel. Görünmezlik vaktidir. Hop, görünmezlikten şöyle bunu bas. Abo. Örümcek adam bastı basacağına. Ulan aa, öldüm. Resetimi çekmeden öldüm. Karınca adam. Dev ulan. Yok, bu küçülmemiş. Şöyle şuna vurdum bir tane. Silak. Vız vız böceğim, uçarım, durarım. Çat çat çakarım, çakarım, çakarım. Ulan dev olmuyorum, küçülüyorum. Abo, bu tam devin işiymiş. Sabitle ulan. Sabitle. Heh. Aferin. Sabitlenip dur. Bas. Ulan bu küçülme ikide bir küçülmeyi büyütme olarak sanıyorum. Gelsene de. Gel gel. Şöyle ben biraz uçayım. İstiyorsan böyle havada da kalabilirim. Bir dakika. Şunu bastım ve şu bir tonu çarptım. Şöyle yapayım da. Gelin ulan. Abi flashlandık. Abi biri daha benim boyumda. Hadi ben küçüleyim. Hadi ben şöyle çekeyim. Hadi bay, ben uçuyorum. Şöyle küçüleyim. Daha da küçüldüm herhalde. Şöyle bunu ayarlayayım. Tamam. Ee, minnak ekranı ayarladım. Gel lan buraya. Gel. Küçülürüm ki. Çok. Sen bana küçük mü diyorsun? He? Gel buraya. Düşmanlarımı da göremiyorum ki. Gel buraya. Kendi boyumda biri lazım arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Heh. Aynı boydayız. Gel bakayım. Neyse ben resetimi çekerim. Reset çekmesem de bu adam beni öldürür. Şimdi son üç. <clears throat> Şimdi War var Wolverine. Neyse. Girdik. Oo. Fena. Ee, ısırıyormuş. Katana kılıcı. Motosiklet. Of, arkadan bıçaklama. Kullanım. Silah. Silah. Of, öfke. Gel ulan çat. Yerim seni.
Hop sıktım bir tane. Gel ulan. Sen kime karşı geldiğini sanıyorsun ha? Sen kime karşı geliyorsun? Abu örümcek adam. Fenasın fenasın da biz de fenayız. Ulan katanamı kullanamadım. Gel buraya. Katanamı deneyeceğim. Motosikletten atlamayı çok sevdim ama. Gel şöyle de bir tane pençeleyeyim. Tamam. Bu eşeğin işi bitti. Patlatıyormuş. Motosikletimi atlayayım da. Az zıplayabiliyorum. Çok. Arkaya doğru gitti. Gel buraya. Gel buraya. Patlatacağım seni. Öfkelen. Abi öfkelenirsen öldürdü ya beni. Şimdi Deadpool. Deadpool'un can yenilme. Aa, scooter'ı var ulan adamın. Şöyle. Roket atar vakti. Ulan minigunmış ya lan bu. Şöyle el bombası. Şöyle roket. Abo sen ne yaptın Deadpool? İkili kılıç. Gel buraya. Ulan eşeğe bak kaçtı. Geliyorum. Deadpool'unuz geliyor. Deadpool'u sipariş eden var mıydı? Deadpool. Al bakayım şunları. Al bakayım. Deadpool'a karşı Deadpool. Al şunu. Aa, Deadpool, bu Deadpool daha bilgili. Şöyle ama ben de daha güçlüyüm. Gel buraya. Ezerim ha seni. Çat. Öldün ki. Kanka siz beni öldüremezsiniz. Ben kendimi öldürdüm. Reset, reset. Tamam. Öldürdüm. Şimdi son olarak Kaptan Amerika. Kaptan Amerika'da Thor'un bir özelliği tek var. Hop. O da şu. Çat. Güçlenme. Yerine sabitledim eşeği. Ulan arkana bak arkana. Gel buraya. Böyle şunun süresi dolsun. Gel buraya. Heh. Gel şunu da çekeyim. Şunu da çekeyim. Şunu da çekeyim. Şunu da sıkayım. Dur. Al sana. Aa neredeyse ölecekti, ölmedi. Al şunu. Tamam. Hadi ben taşıyorum. Yok sadece adamları çekiyormuş bu. Alan tutmadı. Ama beş yüz iki. Yok ya da şunu tutayım ben. Hop yanıma çağırdım. Neyse reset.
Arkadaşlar benim en sevdiğim süpersiz Süpermen. Hop uçalım gidelim. Şimdi şurada bir bela var gibi. Atla dondur. Dur. Yumruğumu çakarım. Sağlığımı basarım. Bombamı patlatırım. Yumruğumu da çaktım. Thor. Thor ölmeli. Hop. Ulan Thor gel buraya. Seni sağ bırakmam ulan burada. Gel buraya. Hop don. Kanka sen de donsana. Ulan ben kendimi nasıl dondurdum? Biraz can basalım. Bak. Patla, buraya sadece bir Süpermen'e yer var. Donun ulan. Eşit. Sen kimsin? Böyle videomuzu tamamlıyoruz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bye.